Bu videoda hatırlarsanız diğer videoda Pokemon ünlü sesini çektim.
Abone olmayı, kanalı beğenmeyi unutmayın.
Ya. Sevsin. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi burada iyi bir var Pokemon modunda. Şimdi size Pokemon modumu göstereceğim.
Minnoş. Bunlar da minnoş.
Diğer videoda hatırlarsanız Pokemon videosu çektim.
Ay bir şey söyleyebilir miyim?
Çok iyi.
Selam aleyküm.
Bakın bu Arıdere. İlk derece Pokemon.
Arkadaşlar hep birlikte Minecraft oynayacağız.
Ay çıldıracağım.
O diğerisi bizim kuzenimiz Ömür. Ve ben de birazdan oyuna geçeceğim.
Arıdere'ni kim tanıyor? Arıdere'ni kim tanıyor?
Çünkü kanalı olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Sen kimsin lan onu öldürüyorsun İlviye?
Bütün ailem sizi çok seviyor.
Aa! Ya ben! Onu kendi Pokemon'umu koyuyorum.
Abone olanlara adlarını söylesinler. Biz de yoruma yazsınlar adlarınız ne.
Emir dur! Poke topumu koyuyorum. Ha?
Ve biz de sizinle birlikte biz de size abone olalım.
Ver onu bana.
Koydum.
Olur mu?
Ters takla atacağım.
Al kendi yumurtalardan al.
Mini çırak.
Yumurtalar diye bir şey var.
Jigglypuff istiyorum.
Şuradan yaz o zaman.
Cigili.
Crafting.
Cigili bakalım.
Arkadaşlar bu videoda çok güzel Pokemon'lar görecek.
Ay bunun tatlılığına bak.
Evet arkadaşlar şu an
Kaçma.
Evet. Pikachu deniyoruz.
biri oynuyor.
Bakın Pikachu bayağı bir gerçekçi yapmışlar. Güzel yapmışlar.
Evet.
Bu modu.
Anne biz bunu bağlayamıyor muyuz?
Güzel. Yok.
Bu ne?
Dur Jigglypuff.
Hadi bağlı.
Bakayım.
Ya Pokemon'u seni takip ediyor. Pokemon'u zaten seni takip ediyor. Bak benim Pikachu'm hala beni takip ediyor. Nasıl?
Beni takip etmiyor benimki.
Uzaklaşırsa takip eder. Sen niye o zaman?
<laughs> Sweet.
Pikachu gel. Arada gelmiyor. Ha geldi. Arkadaşlar gerçekten şu an çok güzel gidiyorum.
Gel bakalım. Koşa koşa geliyor.
Birazdan diğer Pokemon'ları da göstereyim. Bu sadece bir ilk şey.
Jigglypuff dünyasındayım. Yuhuu.
Lan sen ne yapıyorsun? Çünkü bak doldurma etrafı.
Jigglypuff dünyası.
Pokemon'ları göstereceğim.
Jigglypuff'lar. Jiggly'ler.
Arkadaşlar. Şimdi bakalım başka.
Nasıl gözüküyorum? Bir kere bana bak. Baksana.
Ya bir dur. Şu an başka bir tane Pokemon evrimini arıyorum. Arkadaşlar bu Pokemon'un evrimi daha yeni gördüm. Bakın daha yeni değil de geçen senelerden beri gördüm. Evrimi. Ömür.
Jigglypuff'lar.
Ömür. Ömür gel bak. Hangisinin evrimi daha iyi?
Yardım edin. Jigglypuff'lar beni kovalıyor.
Hangisinin evrimi daha iyi?
Pokemon topu verin bana.
Poketopu eğilince sen hepsini alabiliyorsun.
Eğildim.
Şimdi onlara bakman lazım. Şöyle. Eğilmen lazım. Eğilerek.
Arkadaşlar bu arada sizleri çok seviyoruz.
Eğilince şey ediyor.
Ya.
Yoruma yazın adlarınızı, biz de size abone olalım.
Arkadaşlar şimdi Ömür'ün Pokemon'larla savaş açtım. Aa, Pokemon savaşı yapabiliyormuşuz. Kaç gündür ben bunu merak ediyordum.
İkinci part ben de oynayacağım. Haberiniz olsun. Benim adım da Zeynep bu arada. Memnun olun herkese.
Kardeşim. Evet. Ya bu ne? Çok zor.
Herkes Jigglypuff'la şarkı söyleyin.
Şarkısı. Aha, kaybettim.
Oh aga boxer, aga psikopat.
Arkadaşlar şimdi daha güçlüsünü koyuyorum.
Ada boxer, ada psikopat, ada tehlike.
Zapdos'u koyacağım. Zapdos.
Ha
Yen lan şunu. Yen lan şunları. Lan
ha
Ya bunları öldürmek istiyorum.
yesene.
ha.
Öldürüyor şu an bir tanesi. Savaş açtım seninkine. Lan savaşa geldi kaldı.
Arkadaşlar şimdi birlikte.
Yürü git, yürü git.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben giriyorum.
Jigglypuff'lar öldürün onu.
Uçuyor mu? Uçuyor. Seninki nasıl öldürsen?
Ömer bak onu şey yapmam lazım ama.
Ya uçuyor geldi kaldı. Hadi Zapdos.
Jigglypuff saldır oğlum.
Ömer sen erkek değilsin ki.
<laughs> Kızım.
Yeee, kazandı benimki.
Ha?
Pokemon vs yapıyorum şu an burada.
Dur ben de seçeceğim.
Ömer sen kızsın sen niye?
Ben gene değiştirdim. Gene Pokemon değiştiriyorum.
Arkadaşlar şimdi ben giriyorum.
Arkadaşlar geliyor.
Kral çekeceğim.
Ama şimdi Charmander arıyorum. Charmander.
Onu ben Jigglypuff'tan
Dur lan Lapras alayım mı? Ben Lapras.
Arkadaşlar bu arada sizinle birlikte oynamak çok eğlenceli bu arada.
Aldım. Bir tane koy. Bir tane. Bir tane koyamıyorum.
bana Pikachu ya. Ay bana Pokemon'ları aç.
Abi bana Pikachu.
Pokemon'lar burada.
Ben Pikachu istiyorum.
Ha tamam. Tamam.
Seç şuradan.
Ada
Seç
Bakmayın bana.
psikopat.
Seçtim.
Bu arada arkadaşlar size demiyor.
Bekle daha ben seçmedim.
Oturuyor mu? Yok, oturmuyor.
Abim gerizekalı dedi ama size demedi arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar şaka yaptım ben bunları. Siz bacaya başlamadan önce.
Biz onu küstük.
He, rezil oldum.
Ya ben yine kaybettim.
Hemen ciddi yapıyorum.
Arkadaşlar ben çok tatlış bir tane kız oldum ama gözlerim çok kötü.
Arkadaşlar gece Pokemon'ları da var. Gece Pokemon'ları da var benim.
Kıpkırmızı gözlerim. Ben çok güzel olacağım.
E sen ne kullanıyorsun Allah aşkına? Ne seçtin?
Ya bu Pokemon'ları bulamıyorum.
E Pokemon'lar burada ya.
He. Tamam bakma bana.
İstediğin Pokemon'u seç.
Şunu alayım. Herkes 3 tane seçsin bence.
Ya bence bir tane. Bir tane bir tane.
Tamam ben de bunu ya.
Ben şey istiyorum. Pikachu.
Hep istediğini seç.
Hadi yap sen kapıştır hadi koy. Koyacağım ben.
Koydum.
Ben de koydum.
Ya kaldık koydu ya.
Ya vurma benimkime, ben de seninkine bir kere vururum.
Tamam. Çünkü öyle savaşmıyorlar.
Oh!
Hadi.
Ya!
Adamım benim.
Öldür şunu.
Başka Pokemon seçeceğim.
Bu olur mu acaba ya? Küçük seçelim bu sefer.
Ya bak ben Pikachu seçeceğim.
Tamam. Charmander. Charmander alıyorum.
Sen koy sen.
Arkadaşlar adım yazmadım.
<laughs> İyi bir.
Arkadaşlar sen nerede bilmiyorum. Aa, görmedim.
Koy işte.
Charmander. Ya lan bu iyi değil ki.
Savaştı.
Herkes
Kim o?
İyi değil mi o?
gerçek adını koymuş, ben de koydum.
Flareon.
Koy işte. Hadi savaştır.
Ya Charmander koydum, bu iyi ya.
Herkes kendi adını yazdı.
Sen de benimkine vurdun.
Zaten ben de yazdım.
Ver onlara. Oh canıma değsin.
Tamam. Benim bir sonraki seçtiğim Pokemon'la savaştıracağım.
O Pikachu mu?
Diğeri senin herhalde. Diğeri de senin.
Hayır. Şunu, bu senin mi?
Yok benim değil. Bir sonraki seçtiğim Charmander Beast'ı.
Onu biri alsın.
Bu arada arkadaşlar ben geldim.
Seçtim. Seçtim. Charmander seçtim.
Oo, en sevdiği karakteri de seç. Ömür sanki erkek ya.
En sevdiğim karakteri seçmedim ki. En sevdiğim karakter bu modda yok. Bulamadım.
Ben vuramıyorum ya.
O sarı değil mi?
Ben niye bulamıyorum?
Bakın Zeynep oyuna katıldı yazdı.
Ana bana bul şunları.
Arkadaşlar nerede bilmiyorum.
3, 2, 1, başla geldim.
Ana bul. Ana ben bulamıyorum ki.
Aga psikopat.
Eğer bulsam ya burada ya burada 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 burada.
Aga tehlike. Aga psikopat.
Bunlar.
Aga tehlike.
Ya Charmander gidiyor ya. Oturtacağım.
Bekleyin ben şey yapacağım.
Koydum.
Abi bana şey Pikachu.
Pokemon seç.
Hadi Zeynep.
Ya Pikachu.
Sen ne kadar tatlısın.
Pikachu.
Öptüm seni. Hadi. Bu kim? Bu kim ya? Al koydum.
Charmander.
3, 2,
Charmander Beast'ı.
1.
Ama sen Pikachu'nun bak sen ne koydun?
Bana ne, ben bilmiyorum ki.
Zeynep bir tane koymam lazım yalnız. Sen, Ömür.
Kavga etti.
Sen benimkime vur, ben de seninkine vuracağım, tamam mı?
Kavga ettir tamam. Tamam dur ben de seninkine vurayım.
Pikachu.
Ha vurdum.
Arkadaşlar nasıl Pikachu'larım?
Ya senin Pikachu'na savaş... Ya senin Pokemon'un niye dalmıyor bir şey? Hiçbir şey. Ya sevmem gibi. Sen hep bak, sen hep benimkimin üstünü seçiyorsun.
Bana ne bana ne minnoş ya. Ha?
Tamam, bir sonrakini seçtim.
Ben seçiyorum.
Charizard seçtim.
Ben.
Charizard şunları bir daha oraya.
Ya giremiyorum. Biri şunları öldürsün max oldukları için.
Charizard'ı saldırtıyorum. Başka yapacak bir şeyim yoktu o yüzden.
Ya öldürmek istiyorum bunları.
Ya Charizard şunları öldür Allah aşkına.
Ben niye atıldım?
Sen.
Ya ben hiçbir şey yapamıyorum. Tek blok kırabiliyorum.
Ömer, elindeki Pokemon'u kullan.
Nasıl? Bunu mu?
Ya elindeki hangisi sen?
Elimde başka yok ki. Çıktım ben de oyundan.
Oynamıyor.
Ya Rabbim.
Gene gelin, gene gelin.
İstemiyorum ben.
Niye?
Charizard'ım nerede?
Bıktım. 2 saattir çıkıp çıkıp duruyorum.
Lan Charizard'ımı öldürmüşler.
Ben YouTube.
Ya niye? Tamam, video bitti. Arkadaşlar video bitti ve yeni kapatmam lazım.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.